Değerli kardeşim dün e, faaliyete gittiğimizde dönüşte bana bunları verdi. Daha doğrusu giderken verdi. Dedi abi dedi bunlara dedi bir atom yapar mısın? Güzel kavurmamız var. Sucuğumuz var. Kaliteli güzel markalar. Bu da pastırma. Dana pastırma. Ben de atom yapacağım arkadaşlar. Atom omlet. Önce bir doğrayayım bunları. Önce kavurmamızı yaparız, pişiririz. Sonra sucuğumuzu. Daha sonra da şu sucuğun yarısını yapacağım. Diğerini yine tost falan yaparken kullanırım. Diğerlerini tam olarak doğrayacağım. Kaliteli bir sucuk. Geçenlerde oğlum da almıştı. Cumhuriyet sucuğu Afyon'un. Önce bunları şöyle yuvarlak yuvarlak kesiyoruz. Soft bir lezzeti var. Çok fazla yağ yok içinde. Sağ olsun kardeşim. Abi bunu yemeni istiyorum. Atom omlet yapar mısın? Atom çorba içmiştin. Ismarlamıştım sana. <laughs> Ben de tamam dedim. Dün geziden sonra, yani geziye giderken verdi. Bu araçlar vardı ya arkadaşlar. Bana şilt verdikleri Hacı Kadın Mesire alanındaki Mercedes Kulübü'nün buluşmasından mütevellit. Ondan sonra biz de tamam dedik. Yalnız şunların şeyini çıkartmamışım. Diğer yarısını unutmuşum. Ama kolay. Hemen derisi var ya küçük. Hemen şöyle çıkartırız. Sıkıntı yok.
Şimdi atom omlette ne yapmamız gerekiyor? Dediğim gibi önce bu kaliteli güzel sucuk. Bunu güzelce yarısını doğradık. Tabii ikinci yarısı bizi biraz uğraştırdı ama. Çünkü unutmuşum şunun üst şeyini çıkartmayı. Diğerini kesmiştim. Bunu bir doğrayacağız. Şu tabağın yarısına koyuyoruz. Dört kişilik bu. Ben kendim odamda yiyeceğim. Aldığım bütün nüansları size yansıtacağım. Dünkü kahvaltı da güzeldi. Bunu da kestik. Şimdi bu kavurma var arkadaşlar. Dana kavurma. Güzel bir markanın. Bunu bir saniye. Oğlum ekmek almaya gitmişti taze de. Şöyle bir kavurma şu kalınlıkta, şu boyda. Bunu da aynı şöyle kare kare kesiyoruz. Tabii bunun dış şeyini de alıyoruz şöyle. Önce kavurma, kendi yağıyla sucuk, biraz tereyağı belki katabilirim. Ondan sonra da pastırmayı en son atacağız. Üstüne de yumurta kıracağız. Bunu biz kahvaltılarda bu şekilde de yerdik arkadaşlar. Bazen şöyle güzel de olur şöyle. Bazen de sadece bunu yumurtayla yaparız. Daha önceki benim denediğim, sizlere sunduğum şeylerde sadece sucuk, sucuklu yumurta var. Sucuklu pastırmalı yumurta var. Kavurma, kavurmalı yumurta var ama üçü bir arada hiçbir zaman olmamıştır.
Hala dün.
Evet, üçü bir arada hiçbir zaman olmamıştı. Hangi üçü bir arada? Pastırma, Arkadaşlar pastırma da yağsız, şöyle gördüğünüz gibi löp löp. Bunu en üste koyacağız çünkü çok kısa zamanda oluyor. Ama önce şu bölümün hemen şurasına şöyle bunu bir ayarlayalım. En sonunda size göstereceğim ne, neler olduğunu. Şöyle şöyle kesiyoruz. Dilimliyoruz yani. Pastırma da gayet güzel görünüyor. Atom omlet. En son pastırmaları atacağız. Öncelikle böyle dilim dilim ayırdık. Bahsettiğim gibi ilk kavurmayı pişireceğiz kendi yağıyla. Sonra içine sucukları atacağız. En son pastırma. Sucuklardan sonra yağın durumuna bakacağız. Olmazsa biraz tereyağı koyacağız. En sonunda pastırmayı, tabii yumurta, e, en son yumurta girecek işin içine pastırmadan sonra. Şöyle bir görüntü hasıl oldu. Ana hazırlıklarımız bitti. Sadece pişirmek kaldı. Kıvamında dediğim sıralamaya göre ve yumurta kaldı. Şu kavurmamız bu şekilde küp küp kesiliyor. Şu sucuğumuz yarım kangal. Şu da pastırmamız. Onu elle parçalıyorsunuz. Sıralama önce bu, daha sonra sucuk, daha sonra pastırma. Yağın durumuna göre sucuklar hafif olmaya yakın. Biraz tereyağı katıp sonra pastırma. En sonunda çırptığımız yumurta. Atom omlet malzemeleri bunlar. İsmini de kendisi verdi. Dedi abi atom omlet yapar mısın? Bu üçünden istiyorum. İsmi de atom omlet olsun. Ben de tamam dedim. Teşekkür ederim. Kesesine bereket.